Gözümün önünde geberip gitse bir damla su vermem de oğluna. Umarım dokularımız uyuşur da oğlunu kurtarmama zevkini yaşarım.
Bu da geçecek annem. Göreceksin bak, bunu da atlatacağız. Sen Selim'in oğlusun. Damarlarında onun kanı dolaşırken pes etmezsin biliyorum. Doğduğunda o minicik gözlerini açıp bana baktığında sana bir söz vermiştim. Her zaman yanında olacağım. Senin için mücadele etmekten hiç vazgeçmeyeceğim demiştim. Hadi anne. Hadi anne. Aç gözlerini. Tekrar bak bana. Bak. Ben sözümü tuttum. Yanındayım. Sen de tekrar bak bana. Güç ver annene annem. Ozan. Lütfen anneciğim. Anneciğim lütfen. Ozan. Ozan. Ozan hayır. Hayır, hayır Ozan. Ozan hayır. Hayır. Hayır.
Anne! Anne Ozan'a kötü bir şey oldu. Anne gel, Ozan'a bir şey oldu.
Doktor, hayır. Ozan hayır. Ne olur. Bir şey yapın, bir şey yapın ne olur. Ozan. Ozan.
Hasta nefes almıyor.
Hayır, hayır. Hayır Ozan. Ozan hayır, hayır gitme annem. Gitme, gitme, gitme anneciğim, gitme Ozan.
Ozan! Ozan! Ozan ölüyor. Ne olur bir şey yapın Ozan! Ozan anneciğim, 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 annem. Annem, Ozan. Ozan, annem. Gitme, gitme. Hayır, hayır, hayır Ozan, Ozan, hayır annem. Hayır anneciğim. Anne ne olur Ozan ölme. Anne Ozan. Ölme.
Keşke burada olsan anneciğim.
Yapma Ozan, gitme anne.
Keşke burada olsan da
Ozan, Ozan, Ozan.
bizim hayatımızı çalanların nasıl süründüğünü görsen.
Anne. Anne Ozan'a bir şey oldu. Benim onun yanına gitmem lazım.
Şşt, tamam, tamam bir tanem, tamam.
Anne. Ozan.
Dua et kızım, dua et, seslen Ozan'a.
Ozan.
O seni duyar, seslen.
Ozan. Ozan.
Artırın. Artıralım.
Baba.
Hoş geldin oğlum.
Ozan dur! Beni bırakma Ozan. Beni bu koca dünyada bir başıma bırakma. Ozan ne olur gitme.
Babam beni çağırıyor.
Ozan'ım gitme.
Beni affet anne.
Hayır Ozan, Ozan. Gitme annem. Annem. Annem gitme. Ozan. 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 Ozan geri dön. Ozan beni bırakma. Ozan beni. Beni eşsiz, beni sensiz bırakma Ozan.
Ozan dur. Söz vermiştin. Beni bırakıp gitmeyecektin. Yanımda kalacaktın. Sensiz ben ne yaparım? Ne olur beni bırakma.
Ozan'a gitmem lazım. Benim Ozan'a gitmem lazım.
Doktor bey. Nasıl?
İyi Jülide Hanım, durum şimdilik iyi.
Allah'ım.
Çok şükür.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Doktor bey, peki niye böyle oldu?
Beklenmedik bir durum değil aslında. Bu ataklar tamamen normal. Makineler sayesinde hayatta tutmayı başarıyoruz. Kalbini tekrar çalıştırmayı başardık. Fakat kan değer durumları hiç iyi değil.
Peki biz ne yapacağız? Yani ağlamak dışında bir şey yapıyor olmamız lazım şu an. Evet, elimizden ne gelirse yaparız.
Zaman tamamıyla aleyhimize işliyor hanımefendi. Şu an tek yapmamız gereken şey bir an evvel uygun böbreği bulmak. Yoksa...
Sürüneceksiniz pislikler. Biz ne çektiysek siz bin katını çekeceksiniz.
Aa evet, ben Ozan'ı sormak için aramıştım da. Böbrek nakli mi? Donör bulunmuş mu peki? Of. Tabii. Tabii gelirim. Yeter ki Ozan iyi olsun. Tamam. Aslım!
Sonunda baş başa kalabildik kardeşim. Kardeşim.
Aslım nereye kızım?
Anne, benim Ozan için kan vermeye gitmem lazım. Belki benim böbreğim tutuyordur. Ya bak lütfen. Anne hemen gitmem lazım. Ne olur bırak.
Kızım dur ne olursun bak. Sana çok kızgınlar. Orada üzerler seni kızım. Jülide Hanım sana vurduğunda ben ölüyorum zannettim. Ne olursun yapma.
Anneciğim, isterlerse öldürsünler. Benim Ozan'ın yanına gitmem lazım. Ben onsuz yaşayamam.
Tamam gel, gel şöyle otur biraz gel.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, ben benim gitmem lazım. Hemen, hemen gitmem.
Kızım dur. Tamam bak şöyle yapalım. Ben gideceğim tamam mı? Eğer uyarsa ben vereceğim böbreğimi. Ama sen burada dur. Evimizde beni bekle. Tamam ben seni arayacağım. Lütfen.
Affet beni anne. Affet. Ben burada duramam.
Bugünleri sana mumla aratacağım biliyor musun? Öyle acılar çekeceksin ki. Keşke daha önce geberip gitseydin diyeceksin. Çocukluğumdan çaldığın her gülücük için büyük çığlık vereceğim sana. Cehenneme hoş geldin kardeşim. Sana ait olan ne varsa hepsi benim olacak. Babam da. Bizden çaldığınız servet de. Hatta Aslım da benim olacak.
Mümtaz.
Jülide'nin şu halde burada daha fazla beklemesi doğru değil. Perişan oldu kadıncağız. Eve gitmesi lazım.
Biliyorum Tarık, biliyorum. Zaten birazdan gideceğiz. Evden bir şeyler alması lazım. Ben onu bırakıp döneceğim. Ozan'ın yanında da ben kalacağım. Jülide. Hayatım. Hadi canım gel.
Sağ ol Tarık. Ne işin var senin burada? Ne istiyorsun? Neden buradasın?
Biraz sakin olur musunuz?
Olamam. Kızın da sen de oğlumdan uzak duracaksınız bundan sonra.
Jülide, lütfen.
Hadi hayatım, hadi. Tarık, bir şey olursa beni haberdar et. Hadi hayatım.
Döndüğümde seni burada görmeyeceğim. Duydun mu beni?
Sinirleri çok bozuk. Mazur gör.
Şey, ben kan vermek için gelmiştim de. Ozan'ın doku testi için. Nerede kan veriliyor biliyor musun?
Gel bu tarafta.
İnşallah birimizinki uyar da kurtulur çocuk.
Böbrek nakli bekleyen hasta için kan örneği vermek istiyordum. Ama lütfen benim kanımı başka bir yerde alın, olur mu? Kimse duymasın. Lütfen.
Tamam, ben Melek Hemşire'ye söyleyeyim.
Ozan'ı deli gibi seviyorum. Ama ailesi beni istemiyor. Çok da haklılar. Yanına gidip elini bile tutamıyorum. Ozan uyuyor. Ama biliyorum. Hissediyor kalbimin onun için çarptığını. Bu yüzden dayanıyor. Ne olur bana yardım edin. Hayata, aşka, insanlığa birazcık, birazcık inancınız varsa bana yardımcı olun. Kanımı burada alın. Hiç kimse görmesin. Yoksa izin vermezler.
Ozan iyi olsun da geri kalan sıkıntılar nasıl olsa çözülür. Jülide Hanım toparlanır. Aslım da kendine gelir. Yeter ki çocukcağız sağ salim kurtulsun.
Haklısın Hediye. Önemli olan bu. Her şey için teşekkürler.
Teşekkür edecek bir şey yok ki. Zor zamanlar geçiriyoruz, o kadar. Ben artık eve geçeyim.
Hediye Hanım.
Sibel Hanım?
Ne işin var burada?
Ozan için gelmiştim de kan verdim. Şu uyumluluk testi için.
Verdin kanını git. Kocamla niye muhabbet ediyorsun? Derdin ne senin Tarık'la?
Yok, siz yanlış anlamışsınız. Aslım'ın nasıl olduğunu sordu. Sonra da kan verilecek yeri tarif etti. O kadar, başka bir şey yok.
Bana bahaneler üretme. Kaç aileye musallat oldunuz be? Yeter.
Sibel Hanım, siz ne diyorsunuz?
Bana masum numarası yapma. Aptal yok senin karşında. Bir daha kocamla görüşmeyeceksin, anladın mı? Kızınla sen de çekip gideceksiniz hayatımızdan. Yeter canım. Başımızı açmadığınız dert kalmadı. Rahat bırakın bizi.
Bütün dünya bir araya gelip Ozan'ı kurtarmaya çalışsanız da boşuna. İzin vermem.
Allah'ım, ne olur işe yarasın. Ne olur Ozan'ı kurtarmama yardım et.
Tamamdır, geçmiş olsun.
Ne zaman belli olur? Eğer uyuyorsa beni şimdi ameliyat alabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Test biraz vakit alır. Eğer uyum sağlanırsa ufak bir biyopsi yapılacak, sonra nakil.
Tamam.
Ne kadar sürer?
Tahminim yarın belli olur.
Tamam. Teşekkür ederim. Erken belli olursa bana haber verirsiniz değil mi?
Tabii ki.
Ne oluyor ya? Mümtaz Hocam?
Evet.
Ee, Tarık Hocam'la Sibel Hanım kafeteryadalar. Bir şeyler atıştırıyorlar. Siz de uzun zamandır buradasınız. Bir şeyler atıştırmak istiyorsanız.
Hmm, iyi hatırlattın. Sen de gelecek misin?
Hey, yok siz geçin, ben gelirim birazdan. Allah kahretsin. O da kan vermiş. Allah kahretsin.